Boyun tutulması şikayetiniz mi var? Boyun bölgesinde sağa ya da sola dönme hareketinde ya da her iki tarafa dönme hareketinde kısıtlanma mı yaşıyorsunuz? Bu bölge kas gruplarının bir şekilde tutulması anlamına gelmektedir. Yani spazm döngüsünün vücudu koruma altına alması ve bölgenin hareket kabiliyetinin kısıtlanmasıdır. Evde genelde ovalatma, klasik masaj, sıcak torba uygulamasıyla rahatlatılmaya çalışılır bölge. Ancak bunlar geçici uygulamalardır. Birkaç hafta süren akut dönemde bölge kasları oldukça rahatsız edici durumdadır ve parlak bir renk alır. Elle dokunulduğu zaman da tutulmuş bölgede çok yoğun bir gerilme hissi ve trigger inatçı noktaları hissedersiniz. Bu hasta grubunda özellikle günlük yaşam aktivitelerinde boyun bölgesine sürekli sabit kalması ya da üşütüp terlemeye dikkat edilmemesi ya da ani ters hareketlerle tutulma sebep olmuş olabilirsiniz. Bütün bu işlemleri yaptığınız halde hala rahatlamıyorsanız merkezimizde geleneksel tamamlayıcı tıp uygulamaları, modern cihaz uygulamaları ve manuel terapi teknikleriyle size özel oluşturulan egzersiz reçetesiyle bölgenin kalıcı olarak tedavisi sağlanabilmektedir. Burada önemli olan sizin günlük yaşam aktivitelerinizde hatalarınızı düzeltmeniz ve tekrarlamasının önüne geçmenizdir.